Yükselen Aslan için Temmuz iki bin yirmi beş burcu yorumu. Aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında hareketlilik olabilir. Temmuz ayı, sizin için özellikle aşk hayatı, çocuklar, hobiler ve yaratıcılıkla ilgili alanlarda önemli gelişmeler getirecek. Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki dolunay, beşinci evinizde gerçekleşerek, duygusal bir ilişkinin netleşmesi, yaratıcı bir projenin tamamlanması veya çocuklarla ilgili bir konuda karar vermeniz için fırsat sunabilir. Bu dolunay, kendinizi ifade etme ve keyif alma konularında size aydınlanma getirecek. Kariyer alanınızda önemli görüşmeler, yeni projeler ya da iş bağlantıları gündeme gelebilir. Sosyal çevreniz de hareketleniyor, yeni insanlarla tanışabilir, iş veya arkadaşlık ilişkilerinizde gelişmeler yaşayabilirsiniz. Mars Başak Burcu'na geçerek, günlük işlerinize ve sağlık konularına daha fazla enerji harcamanızı sağlayacak. İş yükünüz artabilir, disiplin gerektiren görevlerde öne çıkabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz, stres yönetimi yapmanız önemli. Temmuz'daki yeni ay, maddi konularda, gelir gider dengesinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Harcamalarınızı gözden geçirme, bütçe planlaması yapma zamanı. Huzurlu bir ay dilerim.